Mauro Emanuel İcardi. O sadece bir futbolcu değil, bir fenomen, bir yıldız, bir destan kahramanı, İstanbul'un efendisi ve büyük devrimci. Müthiş bir baba. Kızlar onun her şeyi, özel hayatı çalkantılı ama kimse o kısmıyla ilgilenmiyor. Özgür bir adam, güven veriyor. Onu farklı kılan ne biliyor musunuz? Adanmışlığı, aidiyeti, iş disiplini, takım sorumluluğu, fedakarlığı ama aynı zamanda futbol oyununa kattığı coşku, eğlence, şenlik. Bu yönlerin bütününü üstünde toplayan futbolcu neredeyse yok denecek kadar. Dünyanın bütün ünlü futbolcularına bakın. Messi, Cristiano Ronaldo oyunun sadece oyun kısmında varlar. Bütüncül bir futbol şenliğine dönüştürme becerilerinden yoksunlar. İcardi sosyal medyayı zekice kullanan, rakiplerine sözle değil planlı hamlelerle, eylemlerle cevap veren bir isim. Polemiklere girip onlardan bile zaferle çıkan bir savaşçı. Rakibin moralini bozan, sahada olduğu kadar zihinlerin, zihinlerine de giren ve bunu yapabilen bir figür. Bir düşünün. Ellerini başının yanına koyup uyur gibi yaparak Ali Koç'a cevap veren, Ali Koç forması giyip Fener ağlamayı söyleyerek rakibine meydan okuyan, onun soyunma odasında bin bir çeşit şovu organize eden. İşte bu yüzden İcardi eşsiz. İşte bu yüzden milyonlarla arasında bambaşka bir bağ doğuyor. Bir aşk doğuyor. Evet, aşk. Çünkü aşk dediğin insanın ayaklarını yerden kesmek değil midir zaten? İcardi milyonlarca taraftarın ayaklarını yerden kesiyor. Ama onun da ayakları yerden kesiliyor. Onlar da ona aynı tutkuyla karşılık veriyorlar. Stadyumda, sokakta, her yerde yankılanıyor o şarkı. Aşkın Olayım. Bu aşk sahalarda bugüne kadar görülmemiş bir aşk. En güven duyulan, en çok aranan, mutluluk gözyaşlarına sebep olan bir aşk. O sakatlandığında üzüntüden gözyaşı dökenler, o geri döndüğünde, ilk golü attığında mutluluktan ağlayanlara dönüşüyor. Tıpkı o meşhur şarkıdaki gibi. Böyle bir aşk görülmemiş dünyada. Belki sosyolojik araştırmalara, tezlere konu olması gereken bir toplumsal vaka, bir örnek. O, Metin Oktay'dan sonra Galatasaray efsanelerinin de artık en önde geleni. İşte İcardi, işte aşkın adı, işte tribünlerin kahramanı.